Ahmet Bey merhabalar.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
İyiyiz efendim.
Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, Ömür Dijital'in genel hizmetlerinden, sektöre olan katkılarımızdan, tercih edilme sebeplerimizden, ürün çeşitlerimizden bahsedeceğiz. Fakat değerli izleyicilerimize ben sizi biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Ahmet Yemişli kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı?
Ben Ahmet Yemişli, bin dokuz yüz elli beş doğumlu, Ordu Korgan ilçesine aitim.
Evet.
on yedi senedir de Afyon Bolvadin'de ikametgah ediyorum.
Evet.
Bu sektöre başladım burada. Ee, Ömür Dijital olarak. Güvenlik kamerası yedi yıldır.
Kaç yıldan beri bu sektörün içerisindesiniz? yedi yıldan beri bu sektörün içerisindesiniz.
Evet.
Ee, bölgedeki eksikliği gördünüz ve e, bütün ürünlerimizle bölge halkına hizmet veriyorsunuz.
Tabii.
Ürün çeşitliliğimizle.
Aynen.
Evet, genel hizmetlerimize, ürün çeşitliliğimize değineceğiz. E, fakat ben Ömür Dijital'in lokasyon olarak, konum olarak nerede olduğunu öğrenmek istiyorum. Afyon'un neresindeyiz şu anda?
Afyon Bolvadin burası.
Hı hı.
Bolvadin büyük bir ilçesi burası. Afyon'un en büyük ilçelerinden biri.
Evet. İşlek bir cadde üzerindeyiz.
Ee, işlek bir cadde.
Çarşısının tam merkezindeyiz.
Çarşının ikinci caddesindeyim ben.
Evet.
İkinci caddesinde ama benim e, önemli müşterim e, beni buluyor yani.
Evet.
Ana merkez olmasa gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü ürün çeşidim çok olduğu için burada da başka bu şekilde ürün çeşidi bol olan olmadığı için e, bizi buluyorlar.
Tabii ki. Hı hı. Tüm e, ihtiyaçlara hitap edebiliyoruz.
Evet.
Ve tabii ki yedi yıldan beri de bilinen, tanınan bir firma olarak kaliteli ürünlerimizle burada hizmet veriyoruz.
Her, her çeşit ürünüm var benim.
Hı hı.
Bahallısından, Pioneer'ından, Kermut'undan, Sony, Sony'sinden, Sony'sinden, Aken'den, Vestel'inden her ürünlerden var.
Hı hı. Hı hı.
Hoparlör çeşitleri, kamera güvenlik sistemleri, e, bina merkezi sistemleri, televizyon çeşitleri, radyo, oto teyip çeşitleri, e, görüntülü görüntüsüz her, her türlü ses sistemleri mevcut bizde.
Evet. Evet. Hı hı. Ses sistemleri. Evet. Hem otomobillerimiz için,
Otomobiller içinde mevcut, evler içinde mevcut, iş yerleri içinde mevcut, ışıklandırma sistemlerimiz var.
televizyon için. Hı hı.
Yani her çeşit ürünlerimiz mevcut yani.
Evet. Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü öncelikle ben sizleri tebrik etmek istiyorum. Ve son olarak bugüne kadar sizleri destekleyen, tercih eden dostlarınıza, arkadaşlarınıza, buraya gelen misafirlerinize ekranlarımızdan bir teşekkür mesajı iletmek ister misiniz?
Ben tüm insanlara teşekkür ediyorum.
Evet.
Çünkü insanlar varsa biz varız, insanlar yoksa biz yokuz zaten.
Evet.
Onları tekrar tekrar buraya bekliyoruz.
Tabii her zaman.
Bu kaliteli hizmetten yararlanmak isteyen tüm değerli izleyicilerimize bizler de Ömür Dijital'i tavsiye ediyoruz.
Başım üstünde yerleri var herkesin.
Gelsinler bu kaliteli hizmetten, bu ürünlerden yararlansınlar diyoruz.
Almaları önemli değil. Gelip görsünler.
Evet, bir çayımızı kahvemizi içmeye
Çayımızı kahvemizi içsinler. İlla almak şart değil.
bekleriz. Evet.
Yani ben mü- müessesemde insanları görmek istiyorum gelip.
Ne kadar güzel.
Heh.
Evet, vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.
Teşekkür ederim efendim.